Zuhal Demirkaya, siz de belirttiniz, tüm Türkiye'nin sonucunu merakla beklediği bir davaydı. Bugün sabah saatlerinde Ankara dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde artık karar duruşması yapıldı ve Esra Hankulu'nun şüpheli ölümüyle ilgili davada yargılanan tutuklu sanık Ümitcan Uygun on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Dilerseniz şöyle konunun önünü ardını bir kez daha hatırlatalım e, izleyenlerimize. Ümitcan Uygun ismini Türkiye ilk olarak Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümüyle e, tanıdı ve bu noktada Aleyna Çakır'ı darp ettiği görüntüleri sosyal medya üzerinden yayınlayan Ümitcan Uygun'a tepkiler çığ gibi büyümüştü. Ancak Ümitcan Uygun'la Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümü arasında net bir bağ kurulamadı. Şüpheler devam ederken bu kez Ankara Mamak'ta genç bir kadının hayatını kaybettiği haberi düştü ajanslara. Kimdi o? yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu. yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu Ankara Mamak'ta geceyi arkadaşlarıyla geçirdikten sonra evde cansız bulunmuştu. Bu noktada polis soruşturması derinleştirildi. Özellikle Hankulu'nun geceyi kimlerle geçirdiği üzerine yoğunlaştırıldı soruşturma ve tanıdık bir isim Ümitcan Uygun ismine ulaşıldı. Aynı zamanda Hankulu'nun yine evde Dilan Civelek ve Furkan Gürgil ile o geceyi geçirdiği bilgisine ulaşıldı. Üç kişi gözaltına alındı. Ee, bu üç şüpheliden Ümitcan Uygun tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Furkan Gürgil ve Dilan Civelek ise tutuksuz yargılanmaya başlamışlardı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, soruşturmada bir iddianame hazırladı. Bu noktada sanık Ümitcan Uygun'un Hankulu'yu öldürdüğü, diğer iki sanığın ise suç delillerini kararttığı üzerine durdu savcılık ve kasten adam öldürme suçundan Ümitcan Uygun hakkında müebbet hapis cezası talep edildi. İddianame Ankara dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilmişti ve bugün de sabah saatlerinde artık karar duruşması yapıldı. O karar duruşmasında Ümitcan Uygun ve avukatları hazır bulundu. E, son savunmaların ardından artık mahkeme kararını açıkladı ve Ümitcan Uygun'a neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama suçundan on yıl hapis cezası verildi. E, davanın diğer sanıkları Furkan Gürgil ve Dilan Civelek ise suç delillerini karartma suçundan birer ay altışar gün hapis cezası aldılar. Yaklaşık bir yıldır Türkiye'nin gündemindeki bir soruşturmaydı bu. Esra Hankulu'nun şüpheli ölümüyle ilgili üç sanığın yargılandığı davada artık Türk yargısı son sözü söyledi. Ee, sanıklardan Ümitcan Uygun neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama suçundan on yıl hapis cezasına, diğer iki sanıksa suç delillerini karartmaktan birer ay altışar gün hapis cezasına çarptırıldı diyelim. Söz tekrar başkent Ankara'dan İstanbul'a bırakalım.